Çöl rüzgarı birçok fısıltı taşırdı. Bu fısıltılar, zamanın ötesinden gelen hikayelerdi. Her biri kum tanelerine kazınmıştı. Zenginliklerle dolu kervanlardan, kayıp ruhları yönlendiren yıldızlardan ve kum tepelerinin derinliklerine gömülü kadim sırlardan bahsederdi. Her bir yıldız, bir yol gösterici, her bir kum tanesi bir sır taşıyordu. Ama bazı fısıltılar, ölümlü kulakların duyması için değildi. Bu fısıltılar, çölün derinliklerinde yankılanan, unutulmuş çığlıklardı. Onlar, zamanından önce susturulmuş masumların çığlıklarıydı. Bu çığlıklar, çölün sessizliğinde kaybolmuş ama asla unutulmamıştı. Ülkeye, cahiliye olarak bilinen bir karanlık çökmüştü. Bu karanlık, insanlığın en derin korkularını ve en büyük hatalarını içinde barındırıyordu. Bu dönemde, insanlığın ruhunda bir leke olan, yeni doğan kız çocuklarının diri diri gömülmesi gibi tüyler ürpertici bir uygulama hüküm sürüyordu. Bu uygulama, toplumun vicdanında derin yaralar açmıştı. Kumlar nefeslerini tutmuş, sayısız kızın çığlıklarını yutmuştu. Her bir çığlık, çölün derinliklerinde yankılanmış ama asla unutulmamıştı. Kundaktaki küçük bedenleri soğuk toprağa indiriliyordu. Bu anlar, çölün hafızasında silinmez izler bırakmıştı. Sessizlik sağır ediciydi. İnsanların kalplerini saran zulmün bir kanıtıydı. Bu sessizlik, çölün derinliklerinde yankılanan bir ağıttı. Her kum tanesi şahitlik ediyor, her rüzgar esintisi dile getirilmeyen acıların ağırlığını taşıyordu. Çölün ruhu ağlıyordu. Bu ağıt, çölün sonsuzluğunda yankılanan bir hüzün şarkısıydı. Korku güçlü bir efendiydi. Bu efendi, insanların zihinlerine hükmediyor, onları kendi karanlık dünyasına çekiyordu. Her köşede, her gölgede, her fısıltıda onun izleri vardı. İnsanların kulaklarına sinsi şüpheler fısıldıyor, düşüncelerini çarpıtıyor ve kalplerini katılaştırıyordu. Bu şüpheler, toplumun dokusunu yavaş yavaş çürütüyor, insanları birbirine düşman ediyordu. Cahiliye döneminde korku, utanç, yoksulluk ve sadece güce saygı duyan bir dünyada kız çocuklarının zayıflığı olarak algılanıyordu. Bu dönemde kız çocukları bir yük, bir sorumluluk olarak görülüyordu. Onların varlığı, ailelerin omuzlarına ağır bir yük bindiriyordu. Kız çocuğu, zorlu ve acımasız bir dünyada yük, bir sorumluluk olarak görülüyordu. Onların varlığı, ailelerin omuzlarına ağır bir yük bindiriyordu. Bu yük, sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel bir yük olarak da algılanıyordu.
Kıtlık zamanlarında doyurulacak bir boğaz, ödenecek bir çeyiz, kabile savaşları ve kan davaları dünyasında bir kırılganlıktı. Bu kırılganlık, ailelerin hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırıyordu. Her yeni doğan kız çocuğu, bu mücadelenin bir parçası olarak görülüyordu. Bu çarpık inançlar insanların kalplerine kök salmış, şefkatlerini boğmuş ve onları akıl ışığına karşı körleştirmişti. Bu inançlar, toplumun her kesiminde derin bir iz bırakmış, insanların birbirine olan güvenini sarsmıştı. Nesiller boyu süren bir zulüm döngüsünde hapsolarak kendi yarattıkları bir hapishanenin tutsağı oldular. Bu hapishane sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal bir hapishaneydi. İnsanlar, kendi korkularının ve önyargılarının esiri olmuşlardı. Bir erkek çocuğunun doğumu kutlamalarla karşılanıyor, gurur ve soyun sembolü olarak görülüyordu. Erkek çocukları, ailenin geleceği ve güvencesi olarak kabul ediliyordu. Onların varlığı, ailelerin statüsünü ve gücünü artırıyordu. Ancak bir kız çocuğunun gelişi, ailenin üzerine bir gölge düşürüyor, utanç ve zorluğun habercisi oluyordu. Kız çocukları, ailelerin omuzlarına ağır bir yük bindiriyordu. Onların varlığı, ailelerin hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırıyordu. Bu, zamanın çarpık mantığıydı. İyi ve ahlaki olan her şeye meydan okuyan bir mantıktı. Bu mantık, toplumun her kesiminde derin bir iz bırakmış, insanların birbirine olan güvenini sarsmıştı. Bu geleneklerin ağırlığı, çöl güneşi kadar ağır bir şekilde üzerlerine çöküyordu. Bu ağırlık, insanların omuzlarına binen bir yük olarak hissediliyordu. Her adımda, her nefeste bu ağırlığı hissediyorlardı. İnsanların karakterlerinin içeriğiyle değil, sürülerinin büyüklüğü ve kılıçlarının gücüyle yargılandığı bir dönemdi. Bu dönemde, güç ve zenginlik her şeyin önüne geçiyordu. İnsanlar, sahip olduklarıyla değil, sahip olamadıklarıyla yargılanıyordu. Böyle bir dünyada, kız çocuğu, taşıyamayacak kadar ağır bir yük, bir sorumluluk olarak görülüyordu. Onların varlığı, ailelerin omuzlarına ağır bir yük bindiriyordu. Bu yük, sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel bir yük olarak da algılanıyordu. Karanlık, şefkat ışığını söndürerek ruhlarına kadar işlemişti. Bu karanlık, insanların zihinlerine ve kalplerine hükmediyor. Onları kendi karanlık dünyasına çekiyordu. Her köşede, her gölgede, her fısıltıda onun izleri vardı.
Jarir, çölün adamıydı. Cildi amansız güneşin altında bronzlaşmış ve yıpranmıştı. Çölün sert koşulları, onun ruhunu ve bedenini şekillendirmişti. Her gün, güneşin kavurucu sıcaklığı altında, hayatta kalma mücadelesi verirdi. Kabilesinin saygın bir üyesi, yetenekli bir avcıydı. Avcılık yetenekleri, kabilesinin hayatta kalması için hayati öneme sahipti. Her av, kabilesine yiyecek ve onur getirirdi. İlk çocuğu, bir erkek çocuğu doğduğunda, kalbi gururla dolmuştu. Oğlunun gelecekte büyük bir savaşçı olacağını hayal etmişti. Onunla birlikte, kabilesinin geleneklerini ve onurunu sürdürecekti. Çocuğu sevgiyle beslemiş, onu bir savaşçı, isimlerine şeref getirecek bir lider olarak hayal etmişti. Her gece, oğluna gelecekteki zaferlerini anlatır, ona cesaret ve onur aşılamaya çalışırdı. Ancak karısı ikinci çocuklarını, bir kız çocuğu dünyaya getirdiğinde, Jarir'in omurgasından aşağı bir ürperti indi. Kız çocuğu, kabilede istenmeyen bir yük olarak görülürdü. Bu, Jarir için büyük bir şoktu. Çadırının dışında durdu, yeni doğanın çığlıkları kulaklarında yankılandı. Her çığlık, onun içinde derin bir yankı uyandırdı. Kızının sesi, ona kabilesinin geleneklerini ve beklentilerini hatırlatıyordu. Geleneklerin ağırlığı üzerine çöktü, kabilesinin fısıltıları zihninde yankılandı. Herkesin beklentileri ve kabile kuralları, onun omuzlarına ağır bir yük olarak bindi. Bir kız çocuğu, derlerdi, bir yüktür. Zor zamanlarda doyurulacak bir boğaz, bir utanç kaynağıdır. Bu düşünceler, Jarir'in zihninde yankılanıyordu. Kızının geleceği hakkında endişeliydi. Ceylanları yere seren ve düşmanları savuşturan, şimdi korkunç, düşünülemez bir amaçla titreyen sert ellerine baktı. Ellerinin titremesi, onun içindeki korkuyu ve çaresizliği yansıtıyordu. Yüzü solgun ve gözyaşlarıyla dolu olan karısı ona yalvardı. Karısının gözyaşları, onun kalbini yumuşatmaya çalışıyordu. Ama Jarir, geleneklerin ağırlığı altında eziliyordu. "Lütfen kocam," yalvardı. "Bunu yapamayız." Karısının sesi, çaresizlik ve umutsuzlukla doluydu. O, kızını korumak için her şeyi yapmaya hazırdı. O bizim kızımız, bizim canımız, kanımız. Ama sözleri ona ulaşamadı. Jarir, karısının sözlerini duymuyordu. Onun zihni, kabilesinin gelenekleri ve beklentileriyle doluydu. O sinsi yılan korku, kalbini sarmış, şefkat odalarını sıkıca kapatmıştı. Kararını vermişti. Korku, onun kalbini ele geçirmişti ve artık geri dönüş yoktu. Jarir, kabilesinin geleneklerine sadık kalmaya kararlıydı.
Kızına Fatma adını verdi. Ancak bu isim dilinde ağır geliyordu. Bu, verdiği kararın sertliğiyle tezat oluşturan narin bir çöl çiçeğinin adıydı. Onu kollarında tuttu. Minik bedeninin sıcaklığını kendi bedeninde hissetti. Geniş ve masum gözleri ona bakıyordu ve bir an için derinliklerinde saf ve iyi bir şeyin parıltısını gördü. Ama an geçti. İçini kemiren korkuyla uzaklaştı. Kendine bunun en iyisi olduğunu, onu zorluk ve utanç dolu bir hayattan kurtardığını söyledi. Ona çabuk bir ölüm, kısa varoluşuna merhametli bir son verecekti. Onu çöle gömecekti. Kumlar onu yutacak ve varlığının tüm izlerini silecekti.